Haldun Karabudak ve Emel Kamalı'nın hazırlayıp sunduğu Birebir başlıyor.
Metin ÖZAY, uzman psikolojik danışman ve iletişim eğitmeni. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biz beraber program yapalım hocam.
Umarım çok sevinirim.
Yani adamın birinin sesi çıkmıyor zaten, ne söylediysem hiç ses etmedi. <laughs> Herhalde geçen haftadan kaldı.
O hocamız değerlendiriyordur belki de.
<laughs>
Yayında böyle bir şey var mı argüman ya? Adamın birinin sesi çık.
Var tabii.
Burcu, sen ne dersin bu konuda? Böyle bir şey diyor muyuz birbirimize?
Biz deriz. Diyoruz değil mi? Bak olur dedi. Olur.
Evet, Burcu Tan ve Fatma Yurt bugün bizi çok şaşırttılar nedense.
Hiç.
Hep bizi pek mehelsemezler ya.
Değil mi?
Bugün onlar gelmişler, bize hoş gelmişler. Tabii bugün bize ne soracaklar onu da söyleyelim. Metin ÖZAY hocam eğitim, çocuk, okul konusunda her şeyi sorabileceğiniz çok sıkı bir hoca.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ta kaç yıllar öncesinden TRT'de çalıştığım yıllarda bir iletişim lisesiydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Sağlık meslek lisesi oldu.
Sağlık Meslek Lisesi oldu. Orada programlara öğrencileriyle gelirlerdi.
Evet.
O öğrenciler ki aralarından en sonda bir TRT prodüktörü çıkardık. İrem değil mi sevgili İrem?
Evet. İrem Çetinkol sevgili öğrencimiz.
Onu geçen bir yayına gittiğimde koşa koşa geldi. Hocam sizin geleceğinizi duydum işte geldim falan. Çok mutlu olduk. İşte böyle öğrenciler yetiştiren bir hoca Metin ÖZAY hocam. Öncelikle şimdilerde ne yapıyorsun hocam?
Teşekkür ederim. Halen çalışmaya devam ediyorum. Meslekte 32. sene oldu. Başlangıçtan itibaren lisede çalıştığım için halen lisede devam ediyorum. Aynaya bakmadığım sürece kendimi erken gibi görüyorum. <laughs> Dolayısıyla onlarla iyi bir bağ kurduğumu düşünüyorum. Yaş olarak aramızda çok fazla fark olsa da herhalde deneyimin getirdiği bir güçle onlar gibiyim. Onlar herhalde beni seviyorlar ki o enerjiyi bırakmak için sebebini öyle görüyorum. Ben de tabii mesleğimi ve öğrencileri çok sevdiğim için de devam ediyorum. İlerisine gösterir bilmiyorum ama şu ana kadar.
Gayet harika.
Evet.
Şimdi 5 gün sabahtan akşama kadar okuldasınız, öyle mi?
Evet.
Hafta sonu,
Biz psikolojik danışmanların çalışma süreleri standarttır. Günde 6 saat çalışırız.
evet.
Okul yönetimi saatlerini bizle beraber belirler. Cumartesi, pazar tatiliz.
O 6 saat 3 sabah 3 öğleden sonra mı? Nasıl bir şey?
Genelde o şekilde olur, evet.
Evet.
Genelde o.
Peki nelerle daha çok karşılaşıyorsunuz?
Şöyle bizim çalışma başlıklarımız temel olarak 3 tanedir. Bir tanesi kariyer planlamaları. Eskiden mesleki rehberlik deniliyordu.
Hı hı.
Bir diğeri eğitsel rehberlik. İşte eğitimde ders çalışma, performansları, başarı, başarısızlık, ders çalışma şekilleriyle ilgili destek süreçleri. Üçüncüsü de psikolojik danışma.
Evet.
Bir yere kadarki olan öğrenci problemleriyle uğraşıp psikolojik konularda destek olan öğrencilere destekler sunuyoruz.
En çok ne sıkıntılar geliyor? Üçüncü başlıktan başlayalım.
Ya bize en çok gelen başlıklar son dönemde aslında iletişim sıkıntıları çok geliyor. Yani ebeveynle çocuklar arasında, çocuklarla yaşıtları arasında, çocuklarla toplum arasında sıkıntılar çok fazlasıyla geliyor.
İşte tam da benim deşmek istediğim konularmış meğerse yani.
Evet.
İletişim çağımızın da sorunu, hele bu tablet telefon çağında çocukların daha büyük sorunu, gençlerin daha büyük sorunu. Buyurun bakalım ne diyorlar gelip.
Şimdi şöyle, gençler kendileri de teknolojisiz, sosyal medyasız yapamıyorlar ama ebeveynlerin de bu konuda yapamadıkları bir gerçek.
Tabii ki.
Çocuklar en çok ebeveynlerinden eleştirdikleri şeylerden bir tanesi de bu. Yani çocuk bize ebeveyn bize geliyor. Hocam işte tableti, cep telefonu elinden alamıyorum. Veliyle görüşmemiz bittikten sonra çocukla görüşüyoruz. İşte hani böyle bir eleştiri var, ne söylüyorsun? Hocam onlar da aynı şeyi yapıyor.
Tabii.
Bu nedenle böyle bir girift konu var. İç içe girmiş bir konu var ve bunun çözülmesi de çok zor.
Hocam derin konular, çok derin <laughs> konular, dengede tut. Çok zorlanıyoruz. Çok hassas çünkü. Sorumluluk vermek, çocuğumuzla iletişim kurabilmek hakikaten zor. Valla nereden başlasak, nasıl yapsak ben de bilmiyorum. Haldun da çok dertli bu konularda. Çünkü önceden ergenlik zordu. Yani o dönem o bir yaş aralığı var ya, o dönem çok zordu ama şu an her yaş çok zor.
Evet. Her yer çok zor. Şöyle en büyük sıkıntı yani iletişim aslında çok başlıklı, belki çok uzun süreçli çalışılması gereken bir başlık. Yani toplumsal yönü çok fazla olan bir başlık ama bana göre şu anda en büyük sıkıntısı, yani bunun çok fazla problem haline gelmesinin en büyük sıkıntısı, toplum çok hızlı değişip ve dönüştü.
Şimdi bütün insan davranışlarındaki aşırı hızlı değişim ve dönüşümler her zaman risktir. Yani en basitinden böyle diyelim ki işte eşinle kavga ettin. Bir kere kavga ettin diye hemen boşanmaya gidiyorsa bu yanlış bir karardır. Ama bu artık önlenemez bir hal alıyorsa o zaman mantıklı olabilir. İşte iletişim süreçleri, dünyanın özellikle haberleşme ağının çok fazla hızlı bir şekilde gelişmesi, bizim düşüncemizin de ötesinde gelişmesi, bizim onlarla aynı zamanda çok hızlı bir bağ kurmamıza yol açtı. Bu bağ da bizim duygu ve düşüncelerden gerilememize yol açtı. Bu yol açış da ister istemez iletişim problemlerine yol açtı. Şimdi çalışmalarımızda bakıyoruz, anne babalar aslında çok bilinçsiz değiller. Anne de baba da yeterince bilinçli, eğitim konusunda fikirleri var, çocuk yetiştirme konusunda fikirleri var. Ama uygulamaya baktığımızda, sonuca baktığımızda onlarla çok ciddi riskler yaşıyorlar. Ve bu da işte değerlendirdiğimizde neden kaynaklanıyor dediğimizde genel olarak belki dünyada da böyledir ama ülkemizde ben çok daha hızlı olduğunu düşünüyorum. İletişim kanallarının aşırı hızlı gelişmesi ve bizim bunun hani ölçmeden, biçmeden direkt kucağımızda bulduğumuz için sarıldığımız bir duruma dönüştü. Ve şöyle de bir albenisi oldu. İşimizi çok hızlı kolaylaştırdı. Yani düşündüğümün çok daha kolayı elime geçtiği için fazla vakit ayırmaya başladım. Fazla vakit ayırmaya başlayınca bu sefer iletişim, özellikle iletişimdeki duygu mesajlarını, beden dili mesajlarını, hele hele mikro mesajları görmememize, ötelememize sebep oldu. Bu ötelemeler de işte ister istemez sonrasında ebeveynlerin ya biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz, niye böyle bir şey oluyor sonucunu doğuruyor.
Yani şimdi çok meşhur bir örnektir, bilenlerden özür dilerim. Bir beyaz bilim adamı Amerikalı bir yerli kabilesinin hayatını incelemek üzere işlerine karışmış. İzin almışlar falan. Tamam, okey, izleyebilirsin. İşte onlarla yatıp kalkıyor, onlarla yaşıyor. Bir gün kabilenin reisi elini kaldırmış, atlara binmiş ve dört nala sürmeye başlamışlar. Adam ne olduğunu anlamıyor tabii. Yani niye gittiğini bilmiyor. Ama işte hep öğrenmek amaçlı. Saatlerce at sürmüşler dört nala. O işte Nevada'nın bozkırlarında falan.
Çöllerinde.
Ondan sonra ve adam bir süre sonra elini kaldırmış, durmuş, inmişler. Ve oturmaya başlamışlar böyle. Beyaz bilim adamı reise gitmiş, demiş ki çok özür dilerim, bir şey soracağım. Buyurun. Demiş yani dört nala koşuyorduk.
Ne oldu şimdi?
Bir de niye durduk, niye oturduk? Demiş ki çok hızlı gittik.
Ruhlarımız geride kaldı. Onları bekliyoruz. Şimdi iletişimin hızlanması mükemmel bir şey ama insanlar arası ilişkileri çok kötü etkiliyor. Değil mi? Onu anlatmaya çalıştınız az önce.
Çok doğru. Çok doğru. Aslında bu verdiğiniz örnek belki de metaforlaştırılıp sık sık da anlatılması gereken bir şey.
Evet.
Günümüzde tam da olan şey bu. Yani ebeveyne baktığımızda ya da işte bu işin içerisinde olan her türlü insana baktığımızda, eğitimcilere baktığımızda, sağlıkçılara baktığımızda hepimiz iyi niyetliyiz. Herkes çok iyi niyetli ama sonuç istediğimiz şekilde olmuyor.
Çok.
İşte en büyük sebep de bu. Yani bazı şeyleri çok hızlı elde etmeyi ve çok hızlı tüketmenin bizi getirdiği noktada burası oluyor. Bu noktada bir süre sonra bize tekrar mutsuzluk yaratıyor. Çünkü ben bütün olanaklarımı, maddi manevi her türlü olanaklarımı seriyor olmama rağmen istediğim başarıyı da elde edemiyorum. Tabii başka faktörler de var. Yani bu belki öğrenci başarısızlığının altında yatan temel sebep iletişimsizlik hali değildir ama bana göre en önemli başlıklardan bir tanesi.
Zaten biz hocam sizi ne konuşmak istememizin sebebi bu. Sistem eleştirisini artık bırakmak gerekiyor. Yani şu anlamda bırakmak gerekiyor. Tabii ki hiçbir zaman bırakmayacağız ama aileleri ve çocukları biz daha bir araya getirmenin derdindeyiz. Yani daha anlaşabilir etmelerinde.
Evet, evet,
Yoksa pek çok sistemsel sorunumuz var. Bugün onları zaten sizinle konuşmayacağız. Çünkü zaten ne benim ne sizin uzmanlık alanınız.
evet. Aynen,
O anlamda demin söyledikleriniz çok önemli.
aynen öyle hocam.
Şunun altını ben çizmek istiyorum. Siz söylediniz. Herkes iyi niyetli.
Evet, sonuç kötü.
Ama sonuç kötü, başarısız.
İşte bu karmaşanın içerisinde insanlar her zaman şey arıyorlar, çözüm noktası arıyorlar. Ama çözüm noktası da sizin bir önce verdiğiniz o örnek bence gerçekten güzel.
Ve hap gibi.
Durup biraz ruhumuzun da bize yetişmesini beklemek. Yani bir şeyi çok hızlı tüketmek yerine biraz o konuda göz teması kurmak, iletişim kurmak. Biz bazen öğrencilerle bunu konuşuyoruz mesela ailenizle aynı odada oturuyor musunuz? Oturuyoruz diyorlar. Peki hiç böyle 50-60 santimlik ya da 1 metrelik mesafelerde birbirinizin gözlerine bakabiliyor musunuz? Özellikle mimiklere bakabiliyor musunuz? Çünkü iletişim dilinde en büyük mesajı söz anlatmıyor. En büyük mesajı bizim beden dilimiz anlatıyor ve beden dilinin de mimikler en büyük anlatıcısıdır.
Hı hı.
Bunu gerçekleştirdiğiniz oldu mu diyoruz. Hocam öyle bir şeylerimiz çok olmaz. Hani genellikle ellerimizde telefon vardır. İşte telefonda ara sıra kafamızı kaldırıp sadece bedensel olarak onları görürüz.
Hı.
Ama onun dışında çok bir şeyimiz yok. Hatta şu anda şöyle bir kültür de gelişti. Çocukların kendi odalarında vakit geçirmeleri.
Evet.
Belki yemek, bazı aileler bunu başarıyor, bazıları başaramıyor. Yemek sürelerinde belki mutfakta birlikteler ama onun dışında herkes, özellikle ergen çocuk kendi odasında ve bu yaş daha da düşüyor. Hani geçmişte bizim lisede karşılaştığımız bu tür yaşam standartları, yaşam tercihleri ortaokullarda da oluşmaya başladı.
10-11'e düştü.
Çünkü abisinden, ablasından, komşusundan bir şekilde görüyor. Ben kendi odamda olacağım diyor ve orada da Özellikle işte telefonun kontrolsüz kullanılması, sosyal medyanın çok fazla çekici hale gelmesi çocuğun ebeveynle ilişki kurmasını engelliyor.
Evet.
Bazen biz ebeveynlerin de çok fazla işine geliyor. Yani yoksa çocuk işte içeride yaramazlık yapacak ya da sokağa gitmek isteyecek, sokaklarda risk olabileceğini düşünüyor. Onun için de diyor hani dışarıda gidip aklımın dışarıda kalmasındansa çocuğun evde olup işte tabletle, cep telefonuyla uğraşması daha iyidir.
Ben de dizimi izleyeyim.
Ben de dizimi izleyeyim ya da işte yapmam gereken görüşmeler varsa gibi sosyal medyaya karşı bir
Yapayım.
İtiraf edeyim, hızlı yaşamak iyi bir şey değil ve hiç insani değil ya.
ilgim varsa. Aynen öyle. Değil.
Yani şöyle bir yemek pişirip yemenin lezzeti. İşte hani fast food'la çıkmadı mı zaten bu başımıza her şeyi hızlı yaşamak derdi.
Evet. Hızlı yaşam.
Yani artık arabalarda servis yapıyorlar. Yani geçtiğimiz günlerde şehir arası bir yolda bir dostumuz bizi bir yerden bir yere bırakıyordu. Hadi şuradan dedi işte bir kahve dükkanına uğrayalım, kahve içelim. Olur dedim. Uğradık ama oturmayacakmışız. Ben onun için olur demiştim, oturup bir kahve içeceğiz diye. Buradan sipariş verdik. Öbür pencereden aldık. Arabada içerek ve yani o kahve benim herhalde hayatımda içtiğim en kötü kahveydi. En sevdiğim kahveyi aldığım halde. Yani evet, çözüm de aslında bildiğimiz şeyler değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Bunun aslında en büyük sıkıntısı şu. Yani bizim inancımızda, kültürümüzde, bu ülkenin toplumsal yaşamında insanların özellikle beslenmeyle ilgili, işte sohbetle ilgili bütün çalışmaları birbirlerine yakın oturarak yüz yüze, göz göze yaptıkları bir çalışmaydı. Bir yaşantı şekliydi ama günümüzde böyle bir şey öldü işte. Her şey ayakta olmaya başladı. Her şey ayakta olunca da o geçmişteki köklerimizden getirdiğimiz şeylerimiz koptu. Bağlarımız koptu. O sohbet, mesela kahveyi alıp işte oturulması gereken yerde oturup o birbirimizin gözüne bakarak aynı zamanda o göz bakmada aslında sadece mesajı algılamıyorsun. Beden dilinden o anki işte bıkkınlık
Tabii.
Mesaj veriyorsun.
hissi ya da mutluluk hissi, sözlerinin kabul görme hissini hepsini aslında elde ediyorsun. Onların tamam ortadan kalkıyor. Şimdi alıp işte araçta içmeye başlayınca herkes karşıya bakıyor. Hele hele aracı kullanan kişi zaten diğerlerine bakamayacağı için sadece bilgi olarak bir akış oluyor ama iletişim, o duygunun, düşüncenin, kabul görmenin, takdir görmenin etkisi çok fazla azalıyor çünkü göz teması çok fazla siliyor.
40 yıl hatır falan kalmıyor kahvede. Yani ve bu kahveyi biz niye içiyoruz ki, içmeyelim o halde ya.
Hiçbir şekilde hatır kalmıyor.
Yani çok saçma geldi bana gerçekten.
Ama yapacağım bir şey yoktu. Bir konukluk durumundaydım yani.
Ama şöyle bak, ama şu an oturulan yerde bile gençleri gözlemlediğimde onlar bile birbirleriyle sohbet etmiyor ki.
Evet, evet.
Masada kahveleri ve ellerinde herkesin telefonu. Ya fotoğraf çekiyordur ya arkadaşına oradan işte şuna baksana buna baksana yapıyorlar. Bilmiyorum o.
Evet bu yani iyi gözlemleyen birisi için eğitimli olması gerekmiyor. Herhangi bir insan gözlemlediğin zaman AVM'lerde, sokaklarda, karşı karşıya geçişlerde bunu çok fazlasıyla görüyor. Ve bu da farkındalığı çok azaltıyor. Mesela işte Kızılay'a gidip 2 saat geçiren birisi, bir özellikle genç insana eve geldiğinde sor Kızılay'da ne vardı ne yoktu. İşte bildiğin şeyler vardının ötesine geçemez.
Doğru.
Çünkü sürekli işte o teknolojik cihazla tebelleş olmanın getirdiği enerjiyi başka bir şeye kanalize edemiyor. Edemeyince de oradaki ayrıntıları göremiyor. Şimdi insan canlısının şöyle bir özelliği vardır. İnsan canlısı aynı anda birden fazla şeyi yapabilir ama aynı anda birden fazla şeyi çok iyi yapamaz. Bir şeyi çok iyi yapar. Yani sen hem araba kullanıp hem telefonla uğraşabilirsin. Kahve bile içebilirsin ama bu senin kaza yapma olasılığını yüzlerce defa arttırır. Ama araç kullanırken sen sadece araç kullanıyorsan hem trafiği de sağlıklı ilerlersin, kendine ve başkasına zarar vermesin, hem de oradaki süreçte ilerlediğin çoğu ayrıntıyı hatırlarsın. Ama işte telefonla uğraştığın zaman sokaktaki her şeyi gözün görüyor ama hiçbirini algılamıyor. Algılamayınca da senin soyut algın da çok fazla gelişmiyor. Yani yeni nesildeki en büyük sıkıntılardan bir tanesinde soyut algı gelişmediği için beceri seviyeleri de çok düşüyor. Yani en basitinde
Hocam bu soyut algı filan kısmı tabii bizim hemen anlayacağımız işler değil. Onu siz birazdan bize anlatın.
soyut algı ile ilgili şu cümleyi tamamlayayım. Ne demek istediğimi hani
Evet, lütfen buyurun.
Eyvallah.
pratik olması açısından. Şimdi öğrenci diyelim ki YKS'ye başvuru yapacak. YKS başvurusu çok zor bir şey değil. Çok basit bir şey yani aşamaları var. Hatta kılavuzda da açıklaması var. Ama mesela geçmişteki ergenlerle şimdiki ergenlerin en büyük farklarından bir tanesi bu olmaya başladı. YKS başvurusunda ille de bir yetişkinin ya da işte bir öğretmenin ya da bir müdür yardımcısının desteğine ihtiyaç duyuyor. Kendi yaptığı bilgin hani olay ciddi bir olay olduğu için çok fazla güvenmiyor. Başka herhangi bir formu doldururken, bir yere üye olurken ki dolduracağı bilgileri, bilgiler silsilesinin aslında aynısını YKS'de de yapacak.
Sorumluluğu mu oraya atmaya çalışıyor acaba?
Tabii ki şöyle o konuda olayın ciddiyetin farkında olduğu için soyut algısı da çok fazla gelişmediği için kendisine çok fazla güvenmiyor. Ve bunun şeyle de ders başarısı yüksek olan ve düşük olanlarla da çok fazla ilgisi yok. Yani ders başarısı yüksek olan da bu kaygıyı yaşayabilir. Diğer de bunu yaşayabilir. İşte en büyük sıkıntılardan bir tanesi soyut algı gelişmiyor. Soyut algının gelişebilmesi de insanların yaşamdaki pratik zorlukları da görerek yetişmesiyle gelişir. Bizde eksik olan şeylerden bir tanesi bu.
İşte bunun gelişebilmesi için de ailelerin çocukluktan itibaren, yani belki doğuştan itibaren yaşının, döneminin gerektirdiği ufak tefek sorumlulukları vermek. Tamam, şöyle bir zorluğumuz oluşuyor. Yani geçmişte özellikle çoğunlukla kadının çalışmamasından dolayı çocuğa çok fazla zaman ayırabiliyordu. Şu anda ebeveynlerin geneli birlikte çalıştıkları için zaman açısından zorluklar oluyor, kabuldür ama bizim burada bahsettiğimiz şey ille de çocukla 5 saat, 6 saat gibi bir zaman geçirin de değildir. Yani yarım saatte geçirseniz onun elinin taşın altına koyabileceği, iyi bir sonuç çıkmasa bile emek harcayabileceği bir aktivitenin de olması gerekiyor.
Sorumluluk.
Diyelim ki işte bir hamur işi yapacaklar. Çok şekil olarak güzel olmasa bile tad olarak amacı gerçekleştiriyorsa çocuk bunu yapabilmeli. Ama işte şimdi onu yaparken işte etraf batacak, şu olacak, bu olacak. İşte çocuk yorulacak ya da mutsuz olacak. Bu tür şeyleri düşünmemek gerekiyor. Çünkü zorluk yaşamadın zaten başarı gelmiyor. Bu dünyada herkesin bildiği bir şey.
Peki yavaş yavaş vermeye çalışacağız. Şimdi sömestri tatili bitiyor.
Evet.
Okula dönüş.
Yine ders kabusu başlayacak çoğu aile için. Bu ödevleri yapma, yerine getirme ve çocukların yapmaya direnmeleri diye bir şey söz konusu malum.
Gene bununla da bir bağ var. Yani ebeveynlerin her şeyi çocuklara sunmalarından kaynaklı. Ama benim uzun yıllardır bu sahada çalışırken elde ettiğim en büyük deneyim şu. Ailelerin kararlılıklarıyla, yani bir olayı çocuğa yaptırabilmenin başındaki ailenin kararlılığıyla çocuğun kararlılığını karşılaştırdığımızda ailenin, çocuğun kararlılığı çok daha fazla. Şimdi bir şeyi eğer çok kararlı duruyorsan karşı tarafa kabul ettirebilirsin. Çocuk çok fazla kararlı duruyor. Niye? Çünkü her şeyi kolaylıkla elde etmiş. Ailenin çok fazla kaygısı var. Yani çocuk geleceğini kurtarsın kaygısı var. Komşusunun çocuğundan daha geride olmasın kaygısı var. İşte ileride tırnağı taşa değmesin haklı kaygısı var ama aile şunu da kabul etmeli ki çocuğumun elini taşın altına sokmadan çocuğuma bir beceri kazandırabilme şansım da yok. Ve bir olayı yaptırırken benim kesinlikle kararlı olmam gerekiyor. Verdiğim sözü çok uçuk sözlerden seçmeden tutabileceğim bir sözü vermek durumundayım. Yani en basit mesela sana işte bir yıl boyunca televizyon yok. Hiçbir aile bunu tutamaz.
Mümkün değil.
Hiç mümkün mü?
Ha derse ki 2 saat televizyon izleyemezsin ya da işte 3 saat telefonla uğraşamazsın. Bu tür kararları alıp eğer 2,5, yani 3 saat demişsin ya, 2,5 saat geçtikten sonra sen o kararı kararından vazgeçiyorsan, çocuğun dediğini yapıyorsan çocuk orada seni her şekilde kullanır. Dolayısıyla kesinlikle tutarlı ama bir o kadar da kesinlikle uygulanabilir sözler.
Yani tutarlı sözler vermeliyiz.
Burada şöyle bir sıkıntı var. Bunu mutlaka söylemeliyim. Bu konuda bir projede geliştiriyorum, üzerinde çalışıyorum.
Tabii, buyurun.
Mesela aile diyor ki tamam ben sizi dinledim, doğru söylüyorsunuz. Ben bunu çocuğa uygulatmaya çalıştım ama çocuğum bunu reddediyor. Zaten reddedecek, bu çok normal bir şey. Önemli olan ne kadar süre reddedeceği. Eğer sen son derece kararlı olursan, diyelim ki sen bunu işte bir ayda kabul ettirebilirsin. Orta kararlı olursan 6 ayda belki ancak kabul ettirebilirsin. Tabii çocuğun kendi kişilik yapısıyla da ilgili bir şeydir ama lise için konuşabilirim. Benim kişisel gözlemlerim şu şekilde. Kız çocukları genelde özellikle ders çalışma ve ödev konusunda bir ayda kurallara uyarken erkeklerde bu 45 günü buluyor, 1,5 ayı buluyor. Dolayısıyla ailelerin bu kararlılığı göstermesi lazım. Diyoruz ki bunu uygulayın, haftaya görüşelim. Haftaya gel hocam dediğiniz şey hiçbir işe yaramadı. Ya zaten yaramaz.
Hı hı.
Burada biz tohum örneğini çok veririm. Bu metaforu çok severim. Yani tohumu toprağın altına attığımızda bir gün sonra gittiğimizde hiçbir şey göremezsin. Ama hiçbir çiftçi demez ki ya attım ama boşa gitti. Bilir ki atıyorum işte tohumun özelliğine göre 20 gün sonra ancak topraktan çıkacak.
Çok güzel.
Bu iş de böyle. Yani ilk etapta sen hiçbir şey göremeyebileceksin. Bu son derece normal. Ama ısrarla yapacaksın. Çünkü çocuk önce bedensel olarak ona uyum sağlayacak. Çünkü veliler diyor ki mesela diyelim hiç 7-9 arası ders çalışmayan bir çocuğuma 7-9 arası ders çalıştırıyorum. 9 saat telefonla uğraşıyor, bir kere susamıyor, bir kere işte bir şeyin ihtiyacı hissetmiyor.
Hı.
Ama dersin başında oturduğu zaman mutlaka su içmek istiyor, mutlaka bir şey yemek istiyor, çişi gelmek istiyor gibi gibi.
Çişi gelir.
Diyoruz ki önce o zaman bedenin terbiye olması lazım. İlk bir hafta 10 gün çocuğun oturduktan sonra bir başarı elde etmesini beklemeden ısrarla önce onun bedensel olarak uyum sağlamasını gözlemlemeye çalışın ve orada kararlı olursanız. Olağanüstü şeyler hariç işte bir çok ciddi bir sağlık sorunu ya da birisinin işte vefat haberi falan filan olmadığı sürece karnım ağrıyor, dişim ağrıyor, başım ağrıyor gerekçeleriyle çocuk dersin başından ayrıldırılmamalı.
Hmm.
Ve burada biz eğer çocuk ile kendi odasında çalışacaksa çok basit bir şey söylüyoruz veliye. Diyor ki hocam mesela işte kapısını kapatıyor, çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz. O zaman kapıyı 5-10 santim aralıklı tutun gerekirse. Çocuk bunu kavrayana kadar. Kavradıktan sonra zaten ailenin çok fazla bir şey yapması gerekmiyor. 5-10 gün çocuk orada oflayacak, poflayacak, daha kaç dakika var diyecek, acil arkadaşıma mesaj atacağım diyecek ama aile hiçbirisini kabul etmeyecek. Ve bir sıkıntımız daha oluyor. İşte diyelim ki anne bu konuda kararlı, baba boş ver okuması okumasın ya da yapmasa yapmasın.
Evet.
Burada ailenin de söz birliği ya da evdeki diğer bileşenlerin de söz birliği önemli. Bunu yapıp da başarısız olan bir sürece ben daha rastlamadım. Bu kadar yıldır çalışmama rağmen.
Bence en ilk madde o tutarlılık. Tutarlılığı beraber gösterdiklerinde inatçı ve tutarlı olmaları gerekiyor.
En büyük sıkıntı o.
Ben bunu anladım yani.
Yani evet, bir de kanlı geçiyor süreç yani.
Şu ilk etapta çok zor geçer. Bu çok normal bir şey. Bu tıpkı bir şey gibidir aslında. Bir araç sürmeyi öğrenmek isteyen bir kişiyi ilk araca geçtiğinde böyle hiçbir şey olmamış gibi arabayı süremez. Ki normalde çok basit 4-5 tane hareketi vardı. İşte boşal, çalıştır, vitese tak, sür.
Ama hiçbirimiz bu basit bir 5 saniyelik bilgiyi biliyor olmamıza rağmen aracın başına geçtiğimizde bunu beceremeyiz. Bu bir tecrübeyle elde edilecek olan bir şey. Aynı şeyi ailelerinde yapması gerekiyor. Bunu yapıp da başarısız olan ben de aileyi görmemişim.
Çok derin konular hakikaten ama 4 dakikamız var hocam.
Evet.
Bu kendi aralarındaki iletişim hakkında 1-2 dakika
Şöyle, bu aslında var olan işte bu iletişimdeki hızlı gelişme ve bozulma ister istemez ergenlerin kendi aralarındaki ilişkileri de etkiliyor.
kapsıyor tabii.
Aslında bir tarafta çok çabuk da gelişmesine sebebiyet veriyor ki bu da çok doğru bir şey değil. Yani birisini çok hızlı kabul etme, çok hızlı güvenme, çok hızlı özelliğini anlatmak da çok doğru bir şey değildir. Ama bir o kadar da çok vazgeçişler de çok hızlı olmaya başlıyor. Yani şu özellikle ergen gruplarında en çok karşılaştığım sıkıntıların başında bu geliyor. Yani iletişim problemi sıkıntısının başında bu geliyor. Ergenler çok hızlı geliştiriyor, çok hızlı güveniyor, çok hızlı özellerini anlatıyorlar ve daha sonra da çok hızlı bunu bozuyorlar ve daha sonra bununla ilgili birbirlerine karşı zorbalığa varan davranışlar da sergiliyorlar.
Ve genel hayatının tümüne de yansıtıyorlar, değil mi?
Yansıtıyorlar. Yani burada tabii gençlere yani dur, düşün, işte gözlemle, kontrollü hareket et mesajını vermeye çalışıyoruz ama ergenler işte o hızlılığın getirdiği alışkanlıkla bunu çok fazla duyumsamazlar genelde. Kız çocukları belki bir tık bu konuda daha iyiler erkeklere oranla, daha kolay anlıyorlar. Ama erkek çocukları biraz daha bu konularda daha fazla savruklar. Ve
Her konuda zaten erkek hangi konuda savruk değil.
<laughs> belki de biz o şekildeyiz.
Gereksiz bir türlü, evet. <laughs>
<laughs> Ya o tabii toplumsal yetişmenin getirdiği bir süreç. Hani bize önceden hak görülen şeyler var. Tabii yavaş yavaş o kalıplar kırılmaya çalışıyor. Bu biraz zaman alacak. Ama sonuçta yani günün sonuna baktığımızda bu işin kız çocuğu, erkek çocuğu kavramı da çok fazla kalmıyor.
Evet.
Günün sonunda bunlar her iki cinsi de bir şekilde zarar görüyorlar. Bunlar olabilmesinin yolu yani ebeveynin direkt şu çocukla görüş, şunla görüşme demesinin
Evet, tabii.
Ters tepiyor zaten, evet.
ötesinde gözlemleme yapma şansı verebilmek, soru sormak. Yani orada biz anne babaların şöyle bir handikapı var. Ben eğer doğruyu öğretmezsem, doğruyu göstermezsem çocuğum yanlışı tercih edebilir endişesi var. Bu yersiz bir endişe değildir ama şunun da mutlaka yapılması lazım. Çocuğun da gözlemesi lazım. Mesela işte yanında oturduğunda ne hissettin, baktığında ne oldu, sana hangi cümleleri söyledi. Bazen böyle çok savruk cümleler söyleyebilir. İşte hani ebeveynin risk olarak gördüğü bazı davranışlar, hadi yapalım mı diyebilir. Bu konuda sen ne hissettin? Sence bizim aile bağlarıyla bunun karşılığı var mı? Hani bunun sonucunda ne elde edilir gibi sorularla belki çocuğu yönlendirebilir. Aslında tabii bu hani kısa sürede Biz hani geneli konuşmaya çalışıyoruz.
Evet.
Belki özele girildiğinde daha detaylı konuşulabilir ama bu da bir süreçtir tabii.
Onu da başka bir sefere diyeceğiz hocam.
Koşullar uygun olur. Umarım.
Sevgili dostlar, Metin Özay, uzman psikolojik danışman ve iletişim eğitmeni dostumuz, konuğumuzdu. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkürler hocam.
Ben çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Çok mutlu oldum. <laughs> Umarım görüşürüz yine.
Tabii ki. Konular bitmez. Konu çok geniş. Haftaya görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Haldun Karabudak ve Emel Kamalı'nın hazırlayıp sunduğu Birebir sona erdi.